Herkese merhaba. Bugün Hakan Türkçapar hocamla, Profesör Doktor, hastalık hastalığını konuşacağız. Bu konuyu çok istediniz ve sürpriz konuk hocamla beraber konuşacağız. Önce kısaca bir kendini tanıtsın. Zaten herkes biliyor ama gene de bilmeyenler için bir tekrarlamış oluruz. Buyurun hocam, söz sizde.
Evet. Çok teşekkürler Meryem Hocam. Sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum. Umarım izleyenlere de iyi bir görüşme yapmış oluruz. Ben psikiyatri uzmanıyım. Şu anda psikoloji bölümünde çalışıyorum. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji bölümünde. İhtisasımla birlikte hep psikoterapi alanıyla ilgilendim. 1990'da başladım. Zaten aslında psikiyatriye girerken de amacım psikoterapi alanında daha bir derinleşmekti. İşte ilk o yıllarda psikodrama vardı popüler olan, onunla başladım. İşte Hacettepe'den hocalarımız Leyla Hanım, Orhan Bey, Orhan Öztürk, onlarla işte psikodinamik terapi eğitimleri. Arkasından yine Hacettepe o dönem psikiyatride çalışan klinik psikoloji profesörü Işık Savaşır, Perin Yolaç ve onun ekibiyle bilişsel davranışçı terapi eğitimlerimi ilk aldım. Daha sonra işte uzmanlık sonrası yurt dışı yine Amerika'da Beck Enstitüsü'nde bir eğitim dönemi oldu. Ellis Enstitüsü'ne gittim askerlik sonrası. Ama onun dışında hep sürekli eğitimler, kongreler, hani bazen bilişsel davranışçı terapi alanı, işte bizim yöneldiğimiz alanı seçecek arkadaşlara şunu diyorum. Hani eğer okumayı, çalışmayı seviyorsanız bu alanı seçin çünkü bitmez. Halen de hani pandemi olmasa işte şu an metakognitif terapi eğitimine devam ediyorum. İşte Adrian Wells'in. Yılda 4-5 kere gidip geliyorduk ama tabii gidiş gelişler de oldu. Bu şekilde ben çok memnunum tabii hani bu bilişsel davranış terapinin öğrenmeye, araştırmaya açık yanından. Çünkü bilemiyorum yani benim hayattaki en büyük hedeflerimden veya belki de bana çok iyi gelen şey yeni bir şeyler öğrenmek, yeni sürekli işte psikoterapideki gelişmeleri takip etmek. Bu açıdan da BDT çok uygun çünkü psikoloji bilgisi değiştikçe yenilikler ekleniyor ve biz de işte onları takip etmeye çalışıyoruz. Bu arada tabii ikinci önemli şey benim için de bildiklerimi olabildiğince insanlara aktarmak.
Evet hocam, bu çok güzel. Alanımız tam böyle zaten, hiç bitmiyor. Öğrenmeye devam ediyoruz, gelişmeye devam ediyoruz. Böyle bir alan. Ve Şu an çok gündemde olan, bu pandemi süreciyle beraber de iyice patlayan aslında ve YouTube'da birçok takipçinin benden talep ettiği bir konu.
Hı hı.
Hastalık hastalığı, hypochondriasis. Bu nedir? Siz kısaca bir tanımlayıp BDT buna nasıl yaklaşır?
Tabii,
Bunlardan da bahsedeceğiz. Size bırakayım hocam sözü.
tabii. Aslında hastalık hastası hipokondriyazis çok uzun yıllardır bilinen bir sendrom. İsim de oradan geliyor aslında. Hipokondriyum karındaki bir bölge. İşte açıklanamayan karın ağrıları olan şahıslardan geliyor. Kökeni çok eskiye dayanan bir rahatsızlık. Temelde kişide kendisinde ciddi bir hastalık olduğu korkusu veya inancı diyebiliriz. Buna benzeyen bir rahatsızlık daha vardır. Bedenselleştirme bozukluğu, somatizasyon. Bedenselleştirmede kişinin odağı yaşadığı belirtidir. Çeşitli belirtiler yaşamaktadır vücutla ilgili. Karın ağrısı, baş ağrısı, bulantı, işte ne bileyim midede hazımsızlık hissi gibi. Ama onlar bir hastalık adından çok genel bir sağlık kaygısı duyarlar ve belirtiler ön plandadır. Hayatları belirtiler yüzünden kısıtlıdır. Hipokondriyaziste ise asıl odak düşünce planındadır. Kendisinde ciddi bir hastalık olduğu veya hastalanacağı fikri. Yani ciddi düzeyde bir belirti yoktur. Belirti yoksa da hafiftir. Asıl problem hasta olma veya zaten hasta olduğu fikridir. Sürekli o nedenle kendilerinde bir hastalık olup olmadığı fikriyle uğraşırlar. Yani acaba bende bir hastalık var mı? Ya da hastalanır mıyım? Bedensel belirti varsa dediğim gibi hafif düzeydedir. Veyahut da bazen kişide gerçekten bir bedensel hastalık olabilir. Ona rağmen yine hipokondriyaz olabilir. Ne gibi? Diyelim kendisinde işte hafif bir gastrit vardır ama yaşadığı korkular veya yaşadığı belirtiler çok daha aşırıdır. Mesela işte mide kanseri var mı bende gibi şüpheler, aşırı kendini kısıtlamalar gibi. Bir diğer özelliği bu bireylerin sağlık durumu ile ilgili çok kolay alarm haline geçebilmeleri. Yani en ufak belirtileriyle bir alarm pozisyonuna geçerler. Bir diğer önemli nokta sağlıkla ilgili gereksiz kaçınmalar, aşırı abartılı davranışlar vardır. Yani işte efendim soğuktan kaçarlar, belli gıdalardan kaçarlar, Çok aşırı bir dikkat gösterirler, kendi vücutlarını sürekli kontrol ederler gibi. Süre olarak da bir 6 aylık süreyi bulması gerekiyor. Yani böyle 1-2 aylık bir şey gibi olmaz, daha uzun sürelidir. Eskiden hipokondriyaz deniyordu bu tanıya. Artık DSM-5 ile birlikte bu hipokondriyaz terimi birazcık da hani hafif insanları aşağılamak için de kullanılabilir. İşte hipokondriyak falan gibi olumsuz kullanımları olduğu için onun yerine hastalık kaygısı bozukluğu denildi buna. Illness Anxiety Disorder haline getirildi yeni DSM-5 ile birlikte. Hipokondriyaz ile hastalık kaygısının pek bir farkı var mı? İşte bazı özellikler ortadan kaldırıldı. Mesela eskiden işte kişinin tıbbi muayeneye rağmen veya güvence almaya rağmen bu aşırı uğraşının sürmesi gibi bir kriter vardı. Ama DSM-5 ile birlikte hastalık kaygısı bozukluğu olunca bunu kaldırdılar. Çünkü DSM-5 bu hastalık kaygısı bozukluğunun iki alt tipi olduğunu söylüyor. Bir tanesi sürekli güvence arayan tip, doktora giden tip, sürekli tetkikler yaptıran tip. Hem doktora gitmesine rağmen bu alt tipte bir türlü rahatlayamama var. Sürekli bir güvence arayışı var. İkinci tipse tam tersi kaçınan, yani hiç doktora gitmeyen ve kendi kendine düşünen, araştıran, doğrudan doğruya tıbbi bir bakım aramayan tip olarak iki alt tipi var.
Hı hı.
Tanımımız bu.
Çok güzel özetlediniz hocam. Peki bu hangisi olursa olsun BDT aynı şekilde mi yaklaşıyor? Genel olarak nasıl bir süreç izlenmesi gerekiyor bu hastalara yaklaşırken? Neler söyleyebilirsiniz bize bununla ilgili?
Evet. Şimdi benim kendi klinik tecrübemden bu kişilerin en önemli problemi şu. Şimdi diyelim bir kişi belli bir meslek dalını düşünelim. O meslek dalında hani bir şeyler yapabilmek için belli bir eğitim süreci geçirmeniz gerekir. Onun dışında üzerine pratik bilgi edinmeniz gerekir. Sağlık kaygısı bozukluğu olan bireyler aslında bir anlamda tırnak içinde amatör bir şekilde kendi kendilerinin doktorluğunu yapıyorlar. Ve buna da yönelince bu sefer işin içinden çıkılamıyor. Yani asıl problemi bu gibi görmek gerek. Neyi kastediyorum? Şimdi doktor hasta ilişkisinde doktorun yapacağı şeyler vardır, hastanın yapacağı şeyler vardır. Hasta ne yapar? Sorunlarını ifade eder, sıkıntılarını anlatır, şikayetlerini anlatır. Kendi gözlemlediği bir bulgu varsa onu gösterir. Diyelim işte kızarıklık vardır, onu gösterir.
Daha sonra bir diğer şey nedir? Bunları anlattıktan, öyküsünü verdikten sonra işte muayene olur. Doktorun istediği tetkikleri yaptırır. Doktorun önerdiği tedaviyi uygular. Daha sonra doktorun önerdiği tedavinin sonuçlarını yine doktora bildirir. Bunlar hastanın görevleri. Düşünce düzeyinde hastaya düşen nedir? Kendi durumu ile ilgili olabilecek en iyi sonuç neyse onu düşünmek. Yani diyelim benim başım ağrıyorsa olabilecek en iyi şey nedir? İşte ne bileyim rüzgarda kalmışımdır, işte gerilim baş ağrısıdır falan. Doktorun görevi nedir? Doktorun görevi ise belirti bulguları dinlemek, ön tanı düşünmek, o ön tanıya göre tetkik istemek, tetkikleri belirlemek, o tetkiklerin sonucunu değerlendirmek, tanı koymak, tedaviyi düzenlemek, tedavi sonuçlarını da inceleyerek o tedaviyi yönlendirmek. Peki doktor hastanın durumuyla ilgili düşünce düzeyinde tanı koyarken nasıl düşünür? Olabilecek en kötü ihtimali düşünür doktor. Yani doktorun görevi ise olabilecek en kötü ihtimali düşünmektir. Yani ben baş ağrısıyla bir doktora gittiğimde doktor, aa gerilim baş ağrısıdır veya işte rüzgarda kalmıştır, bir ağrı kesici yazayım göndereyim demez. Doktor olabilecek en kötü ihtimal nedir? Diyelim işte beyin tümörüdür, onu düşünür. Yani bizim, tabii ben de bir tıp doktoru olduğum için genel çalışma mantığımız hep aynıdır. Biz olabilecek en kötü şeyi düşünerek eleye eleye giderek tanıyı koyarız. En kötü şeyi önce eleriz. İşte ne bileyim beyin tümörü niye var mıdır yok mudur? Belli belirteçler ararız. Ha o yok, daha hafif ne olabilir ne olabilir, o şekilde gideriz. Yani baş ağrısı ise işte baş ağrısının görülebileceği durumlar nedir? Şunlar, şunlar, şunlar. İşte bunlardan en ciddisi nedir? Bu. Peki bunu anlamak için ne yapabilirim? Şu muayeneyi yapabilirim ya da şu tetkiki elerim, ondan sonra diğerine geçerim. Şimdi işte problem bence sağlık kaygısında bu. Bunu henüz tam yazmadım, hep anlatıyorum ama sanırım bu özgün bir katkı çünkü. Hasta doktorun görevini yapmaya başlıyor. Yani kendi belirtilerini değerlendiriyor, tetkik istiyor. Bu hastalarımızda kendi kendine gidip tetkik yaptırma da vardır. O tetkiklere göre tanılara ulaşıyor, o tanılara göre tedavi düzenliyor. Kendisiyle ilgili işte olabilecek en kötü şeyi düşünüyor falan. Diyelim başı ağrıyor. Ne yapıyor? Doktora gitmek yerine mesela internetten baş ağrısı neden olabilir? İşte orada efendim beyin tümörü olabilir. Atıyorum. İşte beyin tümörü nasıl teşhis edilir? İşte tomografi çektirmek gerekir. İşte kendi kendine tomografi, doktora gidip hatta doğrudan doğruya isteyenler oluyor vesaire. Bir kısmı da dediğim gibi kaçabilir. O kaçmanın mekanizması da şu aslında. Hani ben gitsem şimdi beyin tümörü çıkacak, çok kötü, asabım bozulacak. İyisi mi hani bunu böyle kendi kendime yaşayayım gibi bir mantık kaçınmanın altında da yatan. Tabii o zaman ne oluyor? Kişiler işin içinden çıkamıyor. Çünkü yapmaya çalıştıkları şeyi yapabilmek için yeterli donanım yok. Yani ben şu anda diyelim bir ev yaptıracağım, arsam var. Efendim kendi kendime eşe dosta sorarak, internetten araştırma yaparak, okuyarak, kitaplar okuyarak evin planını çizsem. Efendim statik hesabını yapsam, bilmem elektrik hesaplarını yapsam. <laughs> Acaba o ev ne olur? Değil mi?
Çok güzel bir örnek oldu hocam.
Hani çok ama işte bu kişilerin maalesef yapmaya çalıştıkları şey bu. Yani imkansız. Mission Impossible diye bir şey var. Hani öyle bir şey. Ve o zaman da ne oluyor? Maalesef işin içinden çıkamıyorlar. Çok büyük acı ve ızdıraplar çekiyorlar. Bir kısmı sağlık kaynaklarını, tıp kaynaklarını gereksiz yere kullanabiliyor. Aslına bakarsanız mesela bu pandemi döneminde de diyelim bir sağlık kaygısı bozukluğu olan bireyin yol açabileceği en büyük, kendisi için ve çevresi için en büyük tehlike nedir? İşte bu sağlık kaynaklarını gereksiz yere meşgul etmek, diyelim bir doktora gitse mesela belki de gereksiz yere tetkikler, gereksiz yere orada hastalarla belki temas edecek. Hani hastaneler çünkü en riskli yerler bir yerde. Kendisi açısından da risk oluşturur. Doktoru da meşgul edebilir. Ha bir kısımda dediğim gibi tam bir kaçınma içine girebiliyorlar. Hiç sağlık sistemiyle ilişkiyi kesiyor. O zaman da ne oluyor? O zaman da gerçekten yardım edilebilecek bir rahatsızlığı var ise onun belki tedavisini geciktirmiş oluyorlar. Bir diğer şey, hani sık doktora gidenlerde de yalnız şu vardır. Doktorun söylediklerine hem inanma önce, sonra inançsızlık. Tekrar sorgulama. Mesela doktorun bazen söylediği bu aşırı güvence alma davranışında şöyle bir problem vardır. İşte bir cerrah arkadaşa gidiyor bir hasta, midesini gösteriyor, midesi muayene ediliyor ve cerrah ona midesinin çok sağlam olduğunu muhtemelen söylemek için tertemiz olduğunu, bebek midesi gibi mideniz var diyor. Tertemiz diyor. Önce rahatlıyor. Aa ne güzel bebek midesi gibi. Ama sonra ne oluyor? <laughs> Bir iki gün sonra tahmin eder misiniz? Düşünmeye başlıyor. Ha, bebek. Şimdi bebekler nasıldır? Yeni doğmuş, çok zayıf. Demek ki benim midem de zayıf. Miden zayıf mı demek istedi. Bir başka hastadan örnek vereyim. İşte sık sık doktora gidiyor. Net bir şey yok. İşte halsizlik var diyor. Şu var, bu var diyor. Kırıklık var diyor. Bir şey bulunamıyor. Bütün değerler doğal. Doktor da diyor ki ona işte niye oluyor, niye oluyor deyince ya belki de diyor bağışıklık sisteminiz zayıftır diyor. Hani ne yapacağız? Yapacak bir şey yok diyor. İşte kendinize dikkat edin, yemenize, içmenize. Şimdi daha sonra hastamızın bundan çıkarttığı sonuç ne?
Benim bağışıklık sistemimde bugünkü tıbbın çaresiz kaldığı bir yetmezlik var. Ve ne yapıyor? Kendi kendine, mesela çok pahalıdır o ilaçlar. Bağışıklık sistemini eksik olanlarda kullanılan bir takım işte bizim immünoglobulin dediğimiz bağışıklık proteinlerini içeren işte ilaçlardan paralar verip kendi kendine alıp yaptırıyor. Bakın orada da hani doktora sorma yok. Kendisi ilerliyor orada da. Böyle bir problem.
Felaketleştiriyorlar var olan semptomu, belirtiyi ve üzerine de aslında duyduklarından tatmin olmuyorlar.
Evet, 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 evet.
Kendi kafalarında çerçeveye sokuyorlar.
Kesinlikle.
Yani o cımbızla lafı alma seçiyor oradan ve yapıştırıyor onu kendine.
Evet, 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 evet.
Ve çoğu zaman şöyle bir şey de olabiliyor hocam. O doktorun söylediği içine sinmiyorsa, oradan bir şey çıkmadıysa da bu anlamadı zaten deyip bir tanesine, oradan başka bir tanesine.
Aynen. Evet, evet.
Tabii psikoloğa gitme kararı en zoru.
Kesinlikle.
Yani çok fazla karşıma geliyor.
Evet.
İşte dahiliyeci gönderiyor. Dahiliyecilere gitmek, başka doktorlara gitmek daha kolay.
Hı hı,
Ama terapiste gitmek, psikiyatriste gitmek çok zor bir karar. Ama aslında yaşam kalitesini yükseltecek nokta tam burada.
hı hı. Evet, evet, evet. Şimdi
Ve biz burada ne yapıyoruz? Hı hı.
evet. Çözüm meselesine gelirsek bir kere ilk yapılacak şey benim bu tür sorunu olanlara tavsiyem, yakınlarının da yapabileceği en iyi şey nedir? Tek bir doktora bağlanmasını sağlamak. Yani belli bir doktoru olup tercihen bir dahiliyeci olabilir veya kendisinin sürekli kaygı duyduğu, uğraştığı bir hastalık alanıysa o alanla ilgili olabilir. Biz buna hani doktor shopping deniyor. Yani doktor doktor dolaşma, bunu yapmaması. Yani sadece tek bir doktora gitmesi. İlk yapılacak şey bu. Şimdi tek bir doktora gitmek ne açıdan önemli? Bir filmin diyelim siz bir karesini izlediğinizde ne kadar şey anlayabilirsiniz? Filmin bütününü izlediğinizde anlaşılır. Maalesef bu hastalarımızın belki bilemediği şey şu. Belli bir teşhis koyabilmek için bazen süreç içinde hastayı tanımak gerekir. Yani bazı teşhisler kesitsel konur, bazıları da uzunlamasına. Eğer bir doktora bağlanırsanız ve o doktor sizi çeşitli kereler görürse, tanırsa o çok daha iyi tanı koyar. Her doktor çünkü sıfırdan başlıyor. Mecburen dediğim gibi her doktora gittiğinizde her doktor baştan en kötüsünü düşünerek tek tek eleme yapacak. O zaman aynı işlem defalarca tekrarlanır. Artı her tıbbi işlemin de bir riski var. Yani tıbbi işlemler, tetkikler sırasında da olumsuzluk olabilir. Böylece tek bir doktora bağlandığımızda gereksiz yere tekrar tekrar tetkik yaptırma, onun getirdiği risk, onun getirdiği masraf, onun getirdiği yorgunluk ortadan kalkar. Yani şunu kendilerine belki şey yapmaları, şöyle ya da böyle ben bu doktor artık neyse ne bununla devam edeceğim.
İkinci nokta bu hastalarımızın unutmaması gereken şey. Şimdi bu durum, yani bir hastalık kaygısı ya da korkusu, hasta olma durumu veya düşüncesine olan inançları kendilerini çok kötü etkiliyor. Hani biz buna işte sağlık kaygısı bozukluğu diyoruz. Peki sağlık kaygısı bozukluğu bu bireylerin hayatını, duygularını, davranışlarını, özel hayatını nasıl yönlendiriyor? Çünkü belirleyici bu oluyor hep. Onu düşünüyor, onunla ilgili kaygı duyuyor, onunla ilgileniyor, başka şeylerle uğraşmıyor vesaire. Bunu şöyle yapıyor. Bu çok güçlü bir şey çünkü. Hani bir insanı siz her şeyin elinden alıp hayatınızın merkezi haline getirebilir misiniz? Çok zor. Ama hastalık kaygısı böyle yapıyor bu insanlar. Yani bu insanların hayatının merkezinde oturuyor. Bunu nasıl başarıyor? Bu kişilere şunu inandırıyor. Sizin sorununuz hasta olmak ya da olmamaktır. Sen eğer bunu öğrenirsen rahata kavuşursun. Sen işte bu durumla ilgili belirsizliği yok etmelisin ki rahat edebilesin. Peki insanoğlunun hasta olup olmadığı ile ilgili kesin bir netliğe kavuşması mümkün mü? Mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü bugün diyelim gitsek dünyanın en ileri tetkiklerini yaptırsak. Olabilecek en ileri tetkikler işte pozitron emisyon tomografisi, spekti, şunu bunu. Bir hafta sonra peki belki de o tetkik yapıldığı anda o tetkikin saptayacağından küçüktü bizim tümörümüz. Bir hafta sonra büyüdü ve o eşiği geçti. O zaman ne yapacağız? Yani hayat boyu tetkik mi yaptıracağız? İmkansız. Yani temel mesele aslında onların hasta olup olmaması meselesi değil. Temel mesele ne? Hastalık kaygısı bozukluğu. Peki hastalık kaygısı bozukluğu nedir? Hasta olup olmama konusundaki belirsizliğe ve bunun verdiği sıkıntıya dayanıksızlıkla giden bir kaygı bozukluğu. Peki sorun belirsizlik, hastalık konusundaki belirsizlik ve bunun verdiği sıkıntıya dayanıksızlıksa bu nasıl aşılır? Hastalık konusundaki belirsizliğe ve bunun verdiği kaygıya daha dayanıklı hale gelerek aşılır. İşte bizim tedavimizin ana esası bu oluyor. Çünkü eğer sorun hastalıksa, hasta olma olasılığıysa, bütün insanlar hepimizde var bu, hepimizin aynı durumdayız. Ne oluyor da herkes böyle bir şey yaşamıyor da bazı insanlar yaşıyor? Çünkü işte bazı insanlar o konudaki belirsizliği kabullenemiyor.
O zaman da işin içinden çıkılmaz bir döngüye giriyorlar. Psikolojik tedavimizin de esasını aslında bu mesele oluşturuyor. Bunu halletmek. Ve bu anlamda da psikolojik tedaviyi bu tür rahatsızlığı olan kişilerin şöyle düşünmesi gerek. Şimdi bu bireylerde kendilerinin inandığı ama doktorların veya başka insanların inanmadığı şöyle bir inanç var. Bende ciddi bir hastalık var veya olabilir. Tıbbi tetkikler, doktorların söyledikleri bunu göstermiyor. Peki kendilerinin inanmadığı ama çevresinin veya doktorların söylediğine, bu kişilerin problemi kendilerinde bir hastalık olduğu veya olabileceği inancı veya kaygısı. Yani bir hastalarımıza göre sorun hastalık, işte doktorlara göre hastalık değil, hasta olma düşüncesi veya kaygısı. Çünkü mesela siz şunu der misiniz ya da ben, efendim ben hasta olmak istiyorum. Hasta olmak çok güzel, hastalanayım. Hayır, hepimiz hastalıktan korkarız. Ama bu bireylerin korktuğu şey aslında hastalık değil. Hasta olma düşüncesine de hastalıkmış gibi tepki veriyorlar. Dolayısıyla biz hep bu düşünce düzeyinde bunun üzerinde duruyoruz. Davranış düzeyinde dediğimi öncelikle yaptırmaya çalışıyoruz. Hem bilişleri hem davranışları ele alarak halletmeye çalışıyoruz.
Çok güzel özetlediniz hocam. Tabii inanmaları çok zor oluyor bu süreçte. Çünkü neden? Gerçek bir sorun var orada ama o gerçek sorunla bir baş etme becerisi olarak aslında. Yani bize geldikleri sorun genelde gerçek sorun çıkmıyor. İşte hastalık hastalığıyla geliyor ama altında bambaşka şeyler çıkıyor. İşte panik atakla geliyor, aldatma çıkıyor atıyorum.
Evet, evet,
Yani böyle.
evet, evet.
Dolayısıyla o gerçek soruna baş etmek o kadar zor bir şey ki. O yüzden seanslarda çok doğru bir noktaya değindiniz. Aslında bu kendinin doktoru değil, kendinin ruh doktoru olmayı öğretiyoruz. Kendi kendinin terapisti olmayı öğretiyoruz.
Kesinlikle. Evet,
Psikolojik sağlamlılığını güçlendirmeyi, böylece hepimizin ortak kaygısı olan hastalanmak, ölmek, belirsizlikle baş etmeyi seanslarda öğrenmiş oluyorlar.
evet. Tabii.
Tam odaklanmak gereken nokta bu. O yüzden ilacı başka yanlış yerlerde dönüp dönüp aynı şeylerde aranıyor.
Evet,
Aslında bu kadar kolay. Biz bu kadar uğraşırken bunlara başvurmak bu kadar da korkutucu olmamalı diyoruz.
evet, evet. Kesinlikle.
Peki hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Özellikle hani psikolog, klinik psikolog, terapist arkadaşlar için söyleyeyim. Eğer dediğiniz gibi standart yöntemlerle iş ilerlemiyorsa, uyum göstermiyorsa bu hastalık kaygısı başka problemleri de yansıtıyor olabilir. Onları da düşünmek ve araştırmak gerek. Yani nasıl bunu mesela sorabilirsiniz? Diyelim şu anda bir mucize olsa ve bu hastalık kaygılarınız gitse, olmasa hayatınız nasıl olurdu?
Nelerle uğraşıyor olurdunuz? Nasıl bir hayat yaşardınız? Onu sorabilirler, onu ekleyeyim en son olarak.
Süper hocam. Hep taktiklerden biri.
Evet,
Ve belki bizi bu rahatsızlıkla izleyenler vardır, bu sıkıntıları yaşayanlar.
evet,
Aslında bunu sormak lazım ama bir rehberle, güvendiğiniz bir psikoterapistle birlikte bu yolu yürümek beklenenden çok çok daha iyi sonuçlara yol açacaktır.
kesinlikle, kesinlikle. Evet. Belki zaten hani fazlasıyla yaptırıyorlardır ama kaçınan sağlık kaygısı hastalarımız içinse muhakkak önce bir tıbbi kontrol, tek bir doktor, güvenilen bir doktor, arkasından da psikolojik onun muayenesinden sonra psikolojik tedavi arayışı en uygun seçenek olacaktır.
Hocam çok güzel, çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim bilgiler.
Öyle, çok sağ olun. Ben çok teşekkür ederim.
Çok güzel özetleyerek anlattınız. Her alana da destek oldunuz bu anlamda.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen herkese de teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın diyorum.
Sağ olun.